Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Bursa'dan saygılar, sevgiler. İstanbul'dan Esenli Köyü Dernek Başkanımız Hüseyin Sivri gelmiş. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
üç dönemlik süre, Allah kolaylık versin.
Amin.
Hasta ziyaretine ve bizi ziyarete gelmiş. Başkanımızla bayağı bir istişare ettik. Birkaç da sorumuz oldu başkanımıza. Başkanım önce siz kendinizi tanıtın. Sonra da halkımız zaten sizi tanıyor. Ufak kendinizden bahsedin.
Evet.
Sonra sorularımıza geçelim.
Esenli Köyü on birinci Olağan Genel Kurulu'nda Esenli Köyü Dernek Başkanı seçildik. Seçildiğimiz gün şunu söyledik. Biz Esenli Köyü'ne hizmet etmeye geliyoruz. Esenli Köyü'nde on sekiz yaşını doldurmuş bütün fertlerimizi üye edeceğiz. Biz bunda da birlik ve beraberlik içinde kucaklayıcı olacağız diye böyle bir felsefede başladık. İlk ziyaretimizi Bursa'ya yaptık. İkinci ziyaretimizde Zonguldak'ımız olacak. Zonguldak'ta da bayağı bir köylülerimiz var. Oraya yapacağız en kısa zamanda. O da programımızda.
Ne zaman? Tarih belli mi?
Daha netleştirmedik onu ama e, en kısa zamanda bir programımız var oraya için. Yönetim bazında oraya da gidip oradaki arkadaşların da fikrini alacağız, hasbihal edeceğiz.
Hani güzel. Şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Esenli Köyü Kurtbeli Şenliği olacak mı?
Evet, olacak.
Bu sene olacak mı?
Bu sene pandemiden e, kurtuldu Esenli Köyü olarak ilerimize e, deprem e, çıktı ülke olarak.
Deprem.
Şimdi bu depremden dolayı bir aksaklık olabilir mi? Olmazsa tabii ki ona göre bir program yapacağız.
Tamam. Ramazan da geliyor. on üç gün kaldı şimdi. Bu gece saat var mı program?
Ramazan'da şöyle bir programımız var. Var.
Bir de bahsettiğim önce onu söyle de halk önce gelsin. Bu pazar bahsediyorum. Kahvaltı programı.
Ha, evet.
Duyuru yapalım.
Bu pazar biz Esenli Köyü Derneği olarak Beykoz e, Rüzgarlı Bahçe'deki dernek binamızda, lokalimizde tüm üyelerimiz, köylülerimiz ve dostlarımızla orada kahvaltı programı düzenledik.
Biz de yapacağız. Sadece üye mi?
Yok, köylülerimiz üye dışı da tabii eşleriyle, çocuklarıyla, dostlarıyla oraya kahvaltıya katılabilirler.
Üye dışı da olabilir. Tüm köylüleri.
Hasbihal etmek, kaynaşmak babında bir kahvaltı düzenledik.
Hmm.
Tabii ki e, orada da önerileri olan, soruları olanın sorularını da soru cevap olarak cevaplayabiliriz.
Bir de e, daha önceden görüştüğümüz yirmi beş yılla alakalı bir program yapacaktınız.
Var.
Var mı?
Esenli Köyü'nün, evet, Esenli Köyü'nün yirmi beşinci yılını kutlama gecesi programı düzenleyeceğiz.
Onda, onu da duyuralım halkımıza.
Onu da yine Beykoz civarında yapacağız. Beykoz'da kültür merkezi olabilir, spor salonu olabilir. Esenli Köyü Derneği yirmi beşinci yılını kutluyor diye İnşallah Allah'ın izniyle böyle bir programımız var.
Tarih belli mi? İnşallah. Gençler de soruyordu. Bugün sosyal medyada da soranlar oldu. Turnuva olacak mı? Futbol turnu-, futbol turnuvası.
Turnuvayı turnuvayı şöyle bir öneri geldi bana. Değerlendirme yapacağız. Dernekler bazında bir turnuva yapalım dediler. Diğer dernek başkanlarıyla bu konuda görüşme haline başlayacağız o konuyla ilgili. Ondan sonra ilerleyen süreçte zaten belli olur ne yapacağımız.
Tam son e, gençlerle bir araya geldiniz. Bu gençlerle geldiğinizde neler konuştunuz?
Evet, gençlik olarak başkanı seçtik.
Ne yapılacak? İleriki misyon, vizyon nedir?
Şimdi şöyle bir şey. Öncelikle biz e, gençlerimiz bizim geleceğimiz yani. Gençlerimizle artık hareket etmek istiyoruz. Gençlerimizle bir platformda, etkinlikte e, yer almak istiyoruz. Gençlerimiz de hareket ederek daha yukarıları bu platformu taşımak istiyoruz dernek olarak. Şimdi gençlerimizin şöyle de bir önerisi var. Esenli Köyü Derneği'nde bir e, kemençe, saz, kaval dedi bir kursu düzenlesek olabilir mi dediler. Ben de başkanlık odamı açacağımı, benim başkan odamda bu tür faaliyetlerini yapabileceklerini söyledim. Onlar aralarında bunları ayarladıktan sonra inşallah gelecekler. Ben de onlara yönetim kurulu odasını açarak bu tür etkinlikleri yapmasına yardımcı olacağım.
Muhtarla aranızdaki istişare ne durumda?
Muhtarla var.
Yeni
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, şu anda Esenli köyünde e, mezarlıklar için hilti almışlar. Şu an bir kabloya ihtiyaçları varmış. iki yüz metre dediler bana ama yüz elli metre de olabilir dediler. Onun da şu anda şeyini toparlıyoruz e, dernek olarak da, ama vermek isteyenlerden de yardım alıyoruz.
e, az önce
Alıyoruz. E, en kısa sürede köye ulaştıracağız. E, şeyden çekilecek diye söylediler. Makaralı bir sistem olacak bu kablo. Sağlık ocağından yukarı, şu anda köy konağı diyelim. Köy konağından yukarı çekilecek. Onun da şu anda e, girişimlerini başlattık. iki üç yerden şey aldık. E, fiyat aldık. O fiyat doğrultusunda en uygun yer nereyse oradan alıp temin edeceğiz. İnşallah en kısa zamanda köye ulaştıracağız.
İnşallah. E, şimdi iftar, Ramazan da geliyor. Kahvaltı Rama, e, kahvaltı programı yapacağınız iftar programı olacak mı?
Ramazan'da şimdi önce kahvaltı programımız var. İftar programı da e, şeyimizde var şu anda. İftar programını da e, yapmayı planlıyoruz.
Programı aldınız.
Tabii onu da dernek lokalimizde yapacağız yine.
Ee, bir de şey sorayım. Bu dernekler bunu sık sık yapıyor. Ramazan'da koli dağıtımı, bu ihtiyaç sahiplerine koli dağıtımı olacak mı?
Hı. Şimdi koli dağıtımı
Var mı öyle bir durum? Veya da e, hayırsever insanlarla iletişime geçip de böyle ya, var mı böyle bir proje veya düşünce?
hayırsever insanlarla iletişime geçip, evet, geçip var. E, geçip e, hayırsever insanlarla e, irtibata geçtikten sonra tespit edilerek e, yardım kolisini ihtiyaç sahibine ulaştırma gibi bir programımız var.
Bir de en çok eleştirilen konuların başında şu geliyor. Cenazelerde elinde bir kağıt, herkesten para toplanması.
Evet.
Bu konuya sıcak bakan da var, eleştiren de var.
Evet.
Bununla alakalı bir cenaze fonu oluşturacağınız mı?
Şimdi
Yoksa bu aynı şekilde devam edecek mi?
şimdi zaten daha önceden e, kaç senesindeydi? Tam olarak hatırlayamadım ama e, bir cenaze fonu kurulmuştu.
Evet.
Cenaze fonu olarak kurulmuştu. Bu cenaze fonu belirli bir seviye devam ettikten sonra daha sonra etmedi. Ha şöyle olabilir. Şimdi biz e, cenazede ortalıkta para toplamamız şundan kaynaklanıyor. Cenaze fonunda para olmadığı için. Oradaki o mağduriyeti anında gidermek istiyoruz.
Onu faaliyete geçireceğiz mi?
Bunu geçirmek için bunun da bir e, altyapı çalışmasını yapıyoruz. Bunu öncelikle öncelikle zaten e, birlik ve beraberlik içinde biz bu fona aidat olarak da, bağış olarak da, işte cenaze fonu olarak da zaten katkı yaptığımız zaman bütçemizde paramız biriktiği zaman zaten bunu ortalıkta toplama değil de direkt hesaptan havale şeklinde devam edeceğiz.
Anladım. Bir de en çok bir de en çok şey var. Ee, Esenli Köyü'nde birlik beraberliği küs Esenli Köyü Derneği'ne küslerden başlayıp da bu birliği sağlayabileceğiniz mi? Gittiniz mi hiç?
Ya
Kapı kapı dolaştınız mı?
kapı kapı dolaşmadık ama dolaşma programımız var zaten. Ben ilk geldiğim gün söylemiştim bunu. Küskün ve dargın olan kim varsa ayağına gideceğiz, çayını içeceğiz, muhabbet edeceğiz, gönlünü alacağız demiştik. Biz e, bundan sonraki zaten programımızın başta en başta gelen bu zaten programımızın içindeki. Kucaklayıcı, toparlayıcı ve de Esenli Köyü ferdinin hepsine değer veren bir zihniyetle devam edeceğiz.
İnşallah.
Yolunda, hayırında, <coughs> suyunda, her tarafında Esenli Köyü Derneği'nin ismi olacak, öncülüğü olacak. Bu da muhtarla koordinatli köyde yapılması gerekiyorsa muhtarla koordineli bir şekilde olacak.
Bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Köy konağıyla alakalı var mı? Ee, görüş, muhtarla görüşme halinde oldunuz mu? Var mı? Desteğiniz olacak mı?
Tabii ki olacak. E, şu anda zaten köy konağının çalışmaları devam ediyor. Muhtarla da görüştük. Belli bir aşamaya kadar getirmişler.
Yani dernek olarak bir maddi destek sağlandı mı? Sağlanacak mı?
Şimdi dernek olarak biz daha yeni geldiğimiz için dernek olarak maddi bir destek sağlanmadı.
Özellikle e,
Ama bundan sonra sağlanacak.
Topa yolu, e, ne bileyim Yiveren
Bizim yollardaki ayrımımız yok. Bizim Esenli Köyü içindeki yollarımız bizim hepimizin yolu.
ortak noktamız.
Ortak noktamız. Onun için de herkes yani bizi o yollarda görecek yani şey olarak.
Köyün her yerinde varız mı diyoruz?
Biz köyün her yerinde varız. Olmaya da devam edeceğiz. Ama bize de desteklerini esirgemesinler. Esenli Köyü halkı, üye olan olmayan fark etmiyor. Esenli Köyü'nün halkından bahsediyorum. Bize destek versinler. Onlar bize destek versin. Biz de onların desteğiyle, onların gücünü arkamıza alaraktan yapmak istediklerimizi koşa koşa değil de hani merdivenler adım adım çıkalım. Esenli Köyü'ne bir vizyon kazandıralım. Esenli Köyü'nü de parmak ucunda gösterecek bir seviyeye getirelim.
Bir de son sorumu sorayım. Esenli Köyü Derneği hep siyasetin içinde olmuş. Muhtarlık seçiminde hep tarafını belirtmiş kişileri gördük. Bu yeni yönetimde önümüzdeki süreçteki süreçte bu sistemi devam ettirecek mi yoksa tarafsız mı kalacak?
Esenli Köyü Derneği siyasetin içinde olmayacak. Esenli Köyü bağımsız. Esenli Köyü Derneği herkese eşit. Seçilen muhtar hepimizin muhtarı. Biz seçilen muhtarın her zaman dernek başkanı, dernek yönetimi, dernek üyeleri olarak yanında olacağız.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Var mı arkadaşlar sorusu olan?
Rica ederim.
Sorusu olan? Mehmet abi? Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Beni Bursa'da dinlediniz. Hasbihal ettik. E, buraya toplandınız. Ben size ayrıyeten teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman başımız,
Esenli Köyü Dernek Yönetim Kurulu adına.
Her zaman başımızın tacısın başkan.
başımızın üstünde yeri var.
Sağ olun, teşekkürler.
Ben de misafirim ama benim yerime de beklerim. Hani kırgınlıkları <laughs> aşacağız dedin ya.
İnşallah. Kır, kırgınlığımız kimseye yok. Kimsenin de bize olmasın.
Yok. Yok, bizim de kimseye yok. Biz her zaman köyümüz için.
Varsa olan zaten biz e, biz evet varsa kırgınlığı olan biz zaten birebir gidip çayını içeceğiz.
Biz köyümüz için mücadele ediyoruz. Evet. İnşallah e, bir beraberlik içinde daha güzel seviyeye çıkmak dileğiyle. İnşallah başarılar, başarılar diliyorum size, yönetime.
İnşallah hep beraber inşallah. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Esenli Köyü Derneği bizim değerimiz. Bu değeri elimizden kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü e, biz şu an İstanbul Beykoz Rüzgarlıbahçe'de dernek lokalimiz. Bursa'dan olsun, Zonguldak'tan olsun, işte Görele'den olsun, Geldiği zaman köyden herhangi birimiz geldiğimiz zaman dernekte buluşalım diyoruz. Ortak noktamız.
Ortak nokta mı? Ortak nokta.
Ama bu değeri kaybedersek tamamen koparız birbirimizden.
Bir de şey, millet mutlaka merak ediyordur. Ee, mülk sorunu çözüldü mü? Mülk sorununda bahsedelim mi?
Mülk sorunu, evet, mülk sorunu çözülmedi. Şöyle bir şey çözmeye çalışıyoruz. Ee, daha önceden şöyle bir şey olmuş, bizden önceki yönetimdeki arkadaşlardan talep olmuşlar. Burayı boşaltın diye. Biz geldikten sonra e, aynı şeyle karşılaştık ve konuştuk. Bizden önceki yönetimdeki arkadaşlarımız da konuşmuş. iki bin liraymış kira.
Aynen. Aynen.
dört bin, yüzde yüzlüğün üzerinde bir kira artışı yaparak dört bin. Ama dört bini de istemiyorlar. Biz de yüzde yüz bir kira artışı yapmışız. Bunun üstüne daha fazla yapamayız dedik. Ama görüşmemiz devam ediyor. Çözeceğiz inşallah. Çözülmeyecek bir konu yok.
İnşallah.
Çözülecek gibi duruyor yani.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Toplam borç.
Şey olarak borcu yok derneğin.
Derneğin borcu yok.
Evet, şu anda e, borcu yok. Ama e, biz derneğe şu anda on bin liralık bir yönetim kurulu bağışla başladık. Ha, giderler bazında önce nazaran şu anda fazla bir giderimiz var. Bu e, şeyi çözeceğiz. Gelir gider şeyini çözeceğiz. E, bu şekilde derneğe aldığımız, bu yaptığımız bağış on bin lira. Ama bir dahaki ay bu sıfırlanıyor. Sıfırlanmasının sebebi de şu. Buradaki işletmeci arkadaşlar burayı işletirken dernek bütün yükü üstüne almış. Demiş ki işletmeci burayı ayakta tutsun, açık bulundursun, biz ödeyelim mantığı devam etmiş. Ama biz o mantığı kaldırarak şöyle bir şey yapmayı planlıyoruz. Burayı işleten arkadaş buranın yükünü alacak. Ondan sonra derneğe bağış yapacak ki dernek kazansın. Yoksa bu tür devam ederse hep derneğin kasasından hep sıfır gider.
Evet. Eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyin.
Yok, benim yok.
Bu pazar, bu pazar ayın kaçı oluyor?
Teşekkür ederim ben. Ayın on ikisi oluyor.
Ayın on ikisi, on iki Mart, on iki Mart Pazar günü sabah saat
on on iki. Saat on, on ile on iki arası.
on on iki arası kahvaltıyı evde yapmayın, derneğe bekliyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederim ben de size.
Ayağınıza sağlık.